Fed piyasaları diken üstünde tutarken Bitcoin fiyatı hareketi Wall Street açılışından önce biraz daha yükselmeyi başardı. Dün yaşanılan düşüşün ardından Bitcoin faiz gününe daha iyi başladı. Bitcoin risk varlıkları için makro bir hesaplaşma gününde. Bu hesaplaşma gününde kripto para birimi kayıpları geri almaya çalışıyor. Fed'in potansiyel etkisi daha fazla tartışan ticaret şirketi QCP Capital, tarihsel emsalin aslında hodlers tarafında olduğunu söyledi. Personelin tahminine göre Fed Başkanı Jerome Powell, gelecekteki faiz artırışlarının bu kadar şiddetli olmayacağına dair piyasaları güvence altına almayı hedefleyecek. Kripto analisti Ali Martinez'e göre Ethereum ağında gönderici veya alıcı olarak aktif olan benzersiz Ethereum adreslerinin sayısı artıyor. Glassnode verilerine göre 25 Temmuz'da Ethereum'un 600 binden fazla aktif adres kaydettiğini ekliyor. CoinShares'tan gelen son veriler Ethereum'un geçen hafta 8 milyon dolarlık giriş aldığını gösteriyor. Ancak düzeltilmiş daha yüksek haftalık veriler Ethereum'un 120 milyon dolar giriş aldığını gösteriyor. Haziran 2021'den bu yana geçen haftaki girişler tek haftalık en yüksek toplam oldu. Bu aynı zamanda son 11 haftalık bir çıkışın ardından fiyatta bir düzelmeye işaret edebilir. Popüler kripto para borsası Bitrue, Cardano'nun merkezi olmayan yapısını desteklemek için yeni bir staking girişimini duyurdu. Önde gelen borsa çeşitli ADA stake havuzlarına yaklaşık 455 bin dolar değerinde 1 milyon ADA katkıda bulunacağını belirtti. Bitrue topluluk üyelerinin en iyi ADA stake havuzlarından bazılarını tanımlayabileceği bir Google Form bağlantısını paylaştı. Cardano dahil olmak üzere tüm büyük kripto para varlıklarının fiyatları artan enflasyon konusundaki endişelerin artmasının ardından bu hafta kayıplar yaşadı. ADA fiyatı 24 saat içerisinde %7.2 oranında düşüş kaydetti. Genel olarak kripto piyasası da düşüş sürdürüyor. Cardano Daily tarafından Twitter'da sağlanan verilere göre ADA fiyatındaki düşüş ağın kilitli toplam değerini etkilemediği yönünde oldu. XDC ağı Metaverse dünyasına katılıyor ve devrim niteliğinde protokolünü Metaverse'e sunuyor. XDC ağı şimdi Metaverse içinde bir hak talebinde bulundu. Blockchain 4.0 için harika bir fırsat. XDC ağı artık Metaverse'ın içinden Crypto Valley'deki kendi binasından terfi etti. Kripto piyasası faiz öncesinde yeniden stresi yaşamaya başladı. Başta Bitcoin olmak üzere diğer varlıklar düşüş yönünde kalmaya devam etti. Bu varlıklardan biri de Near protokol oldu. Near analizi için kritik destek seviyesinden hala uzak denebilir. Ancak satışların fazlalaşmasıyla derin bir destek denemesi gelebilir. Fiyat günlük zaman çizelgesi tablosunda bir konsolidasyon aşaması olduğunu gösteren 4.4 dolar ve 3 dolarlık engelleri iki kez yeniden test etti. 13 Temmuz'da Near USDT paritesi 3 dolarlık desteğinden daha önce de toparlanmıştı. Sonrasında ise direnç trend çizgisini kırdı. Bunlar ve daha fazlası için Kripto Para Haber kanalına abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla ve sevgiyle kalın.